Evet, bugün e, Sayın Genel Sekreterle birlikte e, Fransa'nın maden havzaları bölgelerinden en önemlilerinden biriyiz. Birindeyiz. E, bu bulunduğumuz bölge e, gördüğünüz gibi e, şaftı da, kuyuyu da gördüğünüz gibi e, eski bir maden bölgesi. Ta bin dokuz yüz üçte kapatılmış bir maden bölgesi. Ve burada buranın bizi, bizim dikkatimizi çeken en önemli özelliği bu Emile Zola'nın, Fransız ve dünya yazarlarından en önemlilerinden Emile Zola'nın Germinal romanının geçtiği bölge. Gerçi filmi burada çekilmemiş, biliyorsunuz doksan üçte Gerard Depardieu'nun oynadığı bir film vardı ama o Polonya'da ve Çek Cumhuriyeti'nde çekilmiş ama e, bu bölge romanın konu edinen e, bölge. Ve bizim de burada dikkatimizi çeken bölgenin yaşaması, endüstriyel mirasın e, çok iyi değerlendirilmesi. Buradaki binaların çoğu film platosu haline getirilmiş ve endüstride kullanılacak hale gelmiş. Tabii Germinal'i de unutmamak lazım. Germinal en önemli madencilik kültür ürünlerinden bir tanesi. Ve burada müzeleriyle, kuyusuyla, işçilerin giyinme soyunma yerleriyle yaşayan bir maden olgusu yaratılıyor ve ziyaretçilere açık ve burası da UNESCO listesine girmiş bir bölge.